Toplantımızın açılış konuşmalarını yapmak üzere ev sahibimiz Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Sayın Emin Yüce'ye saygılarımı arz ediyorum. Buyurun.
Dikkat çekici bir büyüme göstermiştir. Çelik sektörü %66,8 oranındaki artışla öne çıkan sektörlerden biri olmuştur. Demir ve demir dışı metaller yaklaşık 52 milyon dolarlık ihracatı hacmiyle yükseliş göstermektedir.
Diyorum. Bugün burada asıl geliş amacımız şu ki, öncelikle tabii ki biz ilk kez buraya geliyoruz. Bu bir aslında eksiklik. Bir de özellikle Ticaret Bakanlığı'nın son dönemde çıkarmış olduğu bir Responsible şeyi var, program var izleyecek. Özellikle buradaki Kütahya'daki sanayicileri de çok ilgilendiren bir konu. İşte karbon ayak izi gibi birçok şey var, konu var, yenilikler var. Bunlara sanayicilerimizi hazırlamak ve ihracatta sizlere örnekler de sunarak bir yerde cesaretlendirmek. Bir de şöyle bir konumuz var.
Mensupları, ben de Ege İhracatçı Birlikleri Genel Sekreteri olarak herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu imkanı bize verdiği için de Kütahya Ticaret ve Sanayi Odamıza ve ekibine, Sayın Genel Sekreterimize ayrıca teşekkür ediyorum. Biraz evvel Bedri Başkanım da anlattı. Neden buradayız? Biz Ege İhracatçı Birlikleri'ni öncelikle sizlere tanıtmak istiyoruz. Hemen ardından da ihracatta sizlerin eskiden beri bu yana, eskiden başlamak üzere daha çok aşina olduğunuz ihracat teşvikleri, ama biz artık onlara ihracat teşviği demiyoruz, devlet yardımları diyoruz. Bu konularda size birazcık farkındalık yaratıp ihracata yeni başlamak isteyenler, ihracatını geliştirmek isteyen firmalarımıza, girişimcilerimize bunlarla ilgili bilgiler sunmak. Uzmanlarımız burada doğrudan kendilerinden birebir yardım alabileceğiniz bir ortamı yaratmak istiyoruz. O yüzden buradayız. Ben birazcık daha heyecanlıyım çünkü Kütahya'ya ilk kez Ege İhracatçı Birlikleri olarak geliyoruz. Daha çok İzmir'e yakın bölgelerde daha çok faaliyetimiz vardı. Kütahya'ya bu yıl kısmetimiz bu yılmış. Bundan sonra da Ticaret ve Sanayi Odamızla birlikte pek çok projeyi başlanması için buna da vesile olmasını çok istiyoruz aslında.
Önümüze çıkmakta. İhracata hazırlık, pazarlama, pazara tutunma ve markalaşma başta olmak üzere tüm süreçlerde firmalarımıza ihracat süreçlerinde destek vermekte bakanlığımız. Bu desteklerden şahıs şirketleri haricinde Türkiye'de yerleşik tüm şirketler faydalanabilmekte. Biraz önce Genel Sekreterimiz Cumhur Bey'in de bahsettiği gibi artık tüm süreçler Ticaret Bakanlığı'nın online sistemi olan DYS üzerinden gerçekleştiriliyor. Başvurudan neticelendirilmesine kadar. Dolayısıyla artık çok fazla bir evrak işi, manuel süreç söz konusu değil. İlk bahsedeceğim destek pazara giriş projesi hazırlama desteği. Buna geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Desteklerin çok büyük bir kısmı destek oranı %50. Bazı özel durumlarda, örneğin mikro işletme ya da küçük işletmeyseniz KOSGEB kayıtlarında veyahut bakanlığın her sene belirleyip yayınladığı hedef pazarlarda ya da hedef sektörlerde faaliyet gösteriyorsanız ya da buraya yönelik faaliyetlere katılıyorsanız bu %70 ya da 75'e kadar bazı destekler için çıkabiliyor. Şimdi ben pazara giriş projesi